Alaçam Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak evde kalıyoruz. Çünkü biliyoruz ki hayat eve sığar.
Sizlerle görüşemiyoruz, sevdiklerimizle görüşemiyoruz ama sağlığımız için evde kalalım.
Dünyayı sarsan koronavirüs nedeniyle sağlığımız için evde kalalım.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz
Ailemiz için, dostlarımız için, kendimiz için. Kısa bir süreliğine dağlara veda ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki hayat eve sığar.
Göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları
Sağlığın için ve ailenin sağlığı için evde kal.
günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Arkadaşlar, bu işin şakası yok. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.
Pazarları çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi
Yeniden sevenlerimizle bir arada olmak için kendi sağlığımız, sevenlerimizin sağlığı ve toplum sağlığımız için evinde kal Türkiye. Hepinizi çok seviyorum.
Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan.
İyi günler arkadaşlar. Ne diyorduk?
Hani şimdi bizim soframıza et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Evde kal, sağlıkla kal.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Doğadan uzağız, dostlardan uzağız, dağlardan uzağız. Bir musibet geldi. Elbet geçecek.
Sağlıklı ve mutlu yarınlar için, sevdikleriniz için lütfen evde kalmayı seçin. Teşekkür ederim.
İnanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.